Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynuyoruz. İkinci bölümü oynayacağım. Üçüncü zor geldi. A P K indirdim. Onu da yazacağım. Bir tane uygulama var. Ondan indirebilirsiniz. Çok güzel. Şimdi oyunumuza başlayalım. Bu oyunun gizemini hiç kimse çözemiyor. Ben A P K indirdiğim için direkt beleş ikinci bölümü ışınlanacağım arkadaşlar. Devam. Bölüm seçelim mi ki? Ay bismillah. Hemen gelsin. Aslında gerçekte vermiyor. Şuraya hemen. Ne oldu? Şurayı kırdı. Tamam. Böyle, e, böyle videoların devamını gelmesi istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Ben şuraya girerim. Korkulu değil arkadaşlar. Ben korkmuyorum yani. Direkt şuraya girelim. Heh. Asıl bu bölüm. Arkadaşlar çok güzel. Geç. Hemen. Bu adamın evini çok merak ediyorum. Şuraya gidiliyor mu? Yok. Ya tam bir şerefsiz ya. Gel. Beni görmüyor ki. Şurayı açacağız. Şura. Dur şurada durayım. Arkadaşlar siz bana fikir verin, ben ona göre yapayım.